Merhabalar sevgili kahve severler, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. İzleyen herkesin niyetine açacağım fincanı. İnşallah duymak istediğiniz şeyler çıksın, düşündüğünüz şeyler çıksın. Bakalım neler var falınızda, neler bekliyor sizi. Bir yol var, bir yol hem de böyle kayadan aşıyor. Kayanın, yani kayayı ikiye yarıp arasından geçen bir yol var. Uzun da bir kaya, yani böyle dağın altından geçen tüneller gibi. Böyle bir yol açacaksınız kendinize, çözümsüz görünen bir konuda aşılmaz görünen bir engeli aşarak, yani çetin bir yol, zor bir yol, kolay kolay herkesin hani daha önceden iz olmadığı için, daha önceden bir geçiş olmadığı için düşünün ki kolay kolay herkesin yapamayacağı bir şekilde yolu döşeyerek aslında kendiniz gidiyorsunuz ya da kayaları delerek ilerliyorsunuz. Çok zor bir şeyi başaracaksınız. Başkalarının nezdinde zor ama size göre zor diye bir şey yok yani buraya girdiğinize göre size zor görünen bir şey değil. Ama başkalarının bakıp dudak ısıracağı bir şaşırarak takdir edeceği bir şey yapacaksınız. Evet, biraz böyle bir anda kabul etmesi zor gibi görünen, hazmetmesi zor gibi görünen bir haber alacaksınız. Haber sevdiğiniz birisinden geliyor. Hani şaşıracaksınız. Yani ondan öyle bir ses, nasıl diyeyim, bir flütten zurna sesi çıkarmasını beklemezsiniz, değil mi? Sevdiğiniz biri eline flüt aldı, çalacak ve üflediği anda bir zurna sesi çıkıyor. Böyle bir şaşkınlıktan bahsediyorum. Hani o enstrümandan onu nasıl beklemezseniz, o dostunuzdan da, o sevdiğiniz kişiden de böyle bir şeyi beklemezsiniz. Bu tarz bir haber. Şaşıracaksınız ama hani böyle kötü falan değil yani. Sadece dediğim gibi şaşırtmacalı bir durum var orada. Ummadık taş baş yarar durumu tam olarak aslında söz konusu olacak. Beklemediğiniz yerden gelecek bu haber. Biz işte şunun yapmasını beklerken bu yaptı o işi diyebileceğiniz türden. O yüzden de hazmetmesi zor olacak. Sizin için biraz ilk etapta sindirmesi zor olacak ama sonradan iyi de olmuş, güzel de olmuş diyeceksiniz. Aslında onun da potansiyel varmış da biz görememişiz. O flütte aslında o zurna sesini çıkaracak kadar bir uzunluk varmış, içinde bir kuvvetli bir kavisli bir oyuk varmış ama biz görememişiz deyip sonradan göreceksiniz yani bunu. Yollarınız açılıyor. Bir değil, beş değil, bir sürü yolunuz açılacak. İşinde gücünde gitmeyen, yolunda gitmeyen her ne var hayatınızda problem. Özellikle iletişim konusunda, insanlarla ilgili konuda. Çünkü bu her yol Böyle insanların elindeki iplikler gibi düğüm düğüm olmuş. O yüzden kapanmış yollarınız. Yani uçları birbirine örük gibi. Sanki birisi almış hani yol yol ilerleyen 4-5 tane iplik gibi yollarınızı birbirine örük haline getirmiş. Dolayısıyla hepsi birden tıkanmış. İşte bu da yani bu insanların, bu ellerin, bu yollarınızı bağlayan ellerin çözüme kavuşması, hani iletişimle ilgili o insanlarla olan diyaloğunuz, onların ellerini sizin üzerinizden çekmesi, sizi rahat bırakması, sizin de aynı şekilde onlarla doğru mesafeyi kurmanız sayesinde yollarınız tek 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 düzene girecek, hepsi birden açılacak yani. İletişimin bu kadar hani önemli olduğunu orada yani bütün yolları bağlayanın da açanın da tek şey olduğunu fark edeceksiniz orada, insan ilişkileri olduğunu fark edeceksiniz. Büyük bir kelebek, evet ama yani yandan görüyoruz kelebeği, bir kanadı var. Dolayısıyla bir kanadını görüyoruz. Hani tam anlamıyla böyle çift yönlü bir dönüşüm değil ama tek yönlü bir dönüşüm yaşayacaksınız. Yani ya maddi dönüşüm ya manevi dönüşüm, ya ruhsal dönüşüm ya fiziksel olarak bir dönüşüm yaşayacaksınız. Böyle bir dönüşüm etkisi söz konusu olacak hayatınızda. Ama büyük, önemli, fark edilir bir dönüşüm olacak. Yani belki çok kiloluydunuz, çok zayıf olacaksınız ya da çok zayıftınız, çok kilolu olacaksınız. Bu bir fiziksel dönüşümse. Ruhsalsa belki çok öfkeli birisiniz, çok celalli birisiniz. Şimdi tam tersine böyle halim selim, mülayim, böyle bir hali. Hani arada ciddi bir fark olacak bu anlamda. Tek yönlü ama yani bir dönüştüm, pir dönüştüm denilecek cinsten büyük bir dönüşüm geçireceksiniz. Bir dileğiniz oluyor bir insanla ilgili, ailenizden bir insan. Yani kimse artık kardeşiniz, çocuğunuz, eşiniz, ailenizden biriyle ilgili bir dileğiniz, muradınız gerçekleşecek. Bu sizi epey bir rahatlatacak. Yani biraz böyle aklınızın onda kaldığı bir konu söz konusu burada. Aklınız onda kalıyormuş. Onun için çok dua ediyormuşsunuz ve bu dileğiniz olacak. Artık siz de hani rahat bir şekilde gözünüz arkada kalmayacak o kişiyle ilgili. Bunun haricinde bir tane de ya bir de adağınız oluyor. Horozunuz çıktı burada, bayağı da böyle diklenmiş, boynu da uzun bir horoz. Bir adağınız olacak. Ya bu adak da böyle bir yolun açılmasıyla ilgili gibi, yine böyle bir tıkanıklığın ama yani sanki sizden kaynaklı bir tıkanıklık gibi görünüyor. Tam olarak başkalarından ya da bir engelden kaynaklı değil de hani önünüzdeymiş yol, tıkanık da değil yani, belki bir patika, belki bozuk bir yol ama yol açık aslında önünüzde. Ama sizle mesela ayağınızdaki ayakkabı o patikaya uygun değil, yalın ayaksınız. Yani sizden kaynaklı bir engel Sanki o yola çıkmanıza engel olmuş. Bu adağınız da bununla ilgili aslında, bu yol açılsın, bu engel önümden kalksın diyorsunuz ama engelin sizde olduğunu fark edeceksiniz. Belki de böyle bu adağınız gerçekleşecek. Belki orada ayağınıza bir bez parçası sarıp yine ben bu yolu yürürüm diyebilecek kararlılığı göstereceksiniz aslında. Adağınız böylece gerçekleşecek. Çok büyük bir haber gelecek. Çok aydınlık bir haber. Evet, uzaktan geliyor, yurt dışından veya şehir dışında, uzakta, epey uzakta varsa böyle tanıdığınız, akrabanız, oradan gelecek sevinçli haber sizi bayağı bir böyle neşelendirecek. Siz de bu haberi alıp, yani haber geldiği gibi telefon gelecek size. Haber geldiği gibi siz de hani kapatıp başka birini arayacaksınız. Hemen başka biriyle paylaşma ihtiyacı duyacaksınız. Böyle bir sürü insanı sevindirecek türden bir haber. Duygusal bir zafer kazanılacak. Bu şöyle bir şey olabilir. Mesela evlenmek isteyen bir çiftin aileleri birbirini onaylamıyor olabilir. Ama onlar kararlılıkla birbirlerini kabullendiriyor olabilir. Böyle bir durum olabilir. Veya buna benzer farklı bir durum. Hani iki aşığı kurulmuş bir tuzak. Belki onların ilişkisini, sevgisini sınayan bir durum. Bir şekilde burada aşkın üstün geleceği bir problem var. Yani birbirlerine olan sevgileri sayesinde bir engelin, belki birçok engelin üstesinden gelecek ve çok da kolay görünmeyen bir şeyleri atlatacak, beraber atlatacak bir çift var burada. Yani aşkın sebep olduğu, dayanma gücü verdiği bir zafer söz konusu. Evet, tabağınızda da böyle yani bir gitmeyen bir şey var, bir türlü uğraşıyorsunuz, gönderemiyorsunuz bir mesele var. Ben kapattım, bitti diyorsunuz, tekrar konuyu açıyorlar. Tekrar karşınıza o meseleyi hatırlatacak bir durum çıkıyor. Yani hala mı bu konu bitmedi mi diyorsunuz. Tekrar tekrar yapılan bir espri gibi, kötü bir esprinin defalarca her seferinde yapılması gibi yani. Sanki artık böyle gına gelmiş ve bitsin diye, yani sanki o espri ya da o durum ya da o konu bir insanmışçasına, sizin düşmanınızmışçasına o kadar böyle karşı cephe almışsınız bu duruma. Fakat ne kadar uğraşsanız o büyüyerek geri geliyor. Ya bu neyse bunu kabul edeceksiniz. Bu bir türlü, yani ben gönderdikçe hani süpürüyorum rüzgar geri getiriyor. Süpürüyorum rüzgar geri getiriyor.
Böyle bir şey. Bunu artık kabul edeceksiniz. Süpürmekten vazgeçeceksiniz. Dursun orada diyeceksiniz. O vakit onu rüzgar götürecek. Başka bir yere götürecek. Yani sizden de öteye, daha öteye götürecek. Çünkü siz her seferinde yani bir taşı sanki zirveye çıkarırsın yuvarlanır, zirveye çıkarırsın yuvarlanır ya, aşağıda bırak, daha da aşağı yuvarlansın. Senin bulunduğun yerden yine gitsin. Tersine bir yöntem izleyerek bu kurtulmaya çalışıp da kurtulmadığınız şeyden kurtulabilirsiniz. Bir kalabalık var, epey bir kalabalık. Herkes çok şık ve birbirine benzer giyinmiş. Yani hani mesela herkes takım elbise giyinmiş ya da herkes abiye giyinmiş gibi. Birbirine benzer böyle bir üniforma, hani cübbe şey gibi, kep atma töreni gibi ya da avukatların cübbe giyme töreni gibi. Bu tarz bir şey, yani kostümün ön plana çıktığı bir kalabalık olacak. Güzel bir kalabalık. Ama dediğim gibi kostüm ön planda. Burada ya bir mesleğin hani o cübbe giyme gibi ya da doktorun önlük giymesi gibi, onlar böyle bir tören yapıyorlar mı bilmiyorum ama bir merasimle ya bir kostümden kurtulma veya bir kostüme sahip olma gibi bir mesleğe girme ya da işte bir durumdan çıkma gibi bir şeyin kutlanmasıyla ilgili güzel bir kalabalığınız var. Yani siz bu kalabalığa bir yakınınız için de katılmış olabilirsiniz. Burada hani cübbe giyen kişi sizin yakınınız olabilir ya da kep atan kişi sizin çocuğunuz olabilir. Ama çok çok kalabalık ve çok güzel görünüyor. Etkisi büyük görünüyor. Üç farklı yüzü olan bir kişi var. Yani iki yüzlülükten bahsetmiyorum. Bakın üç farklı yüzü olan bir insan diyorum. Üç farklı şeyi var. Maskesi var. Ve üçü de kötü. Hani öyle bir kişi ki hani diyorsunuz ki hangi taşı kaldırsam altından bu çıkıyor. Bir iş yapıyorum, orada rakip olarak karşıma çıkıyor. İşte hapse giriyorum, orada gardiyan olarak karşıma çıkıyor. Yani nereye gitsem bu kişi mahkemeye düşüyorum, hakim o. Yani ne olursa olsun, nereye giderseniz gidin, yaşadığınız durum ne olursa olsun bu insan karşınıza haklı. Mesela her seferinde haklı çıkan sevmediğiniz bir insan olabilir. Yani dün söylediğinin tersini yapıyorum, yine haklı çıkıyor gibi. Bir şekilde üç farklı konuda, üç farklı durumda, üç farklı kimliğini kullanarak ya da her seferinde karşınıza çıkan kişi, yani bu kişiye artık savaş açacaksınız. Bu üçüncü çünkü, yani üçüncü yüzüyle karşılaşıyorsunuz. Daha önce dediğim gibi gardiyan olarak çıkmış karşınıza, Efendim başka bir şey olarak çıkmış karşınıza. Şimdi bu sonuncu. Burada da artık mesela bir rakip olarak karşınıza çıkacak. Bir düşman olarak karşınıza çıkacak. İşte burada artık son bardağı taşıran son damla olacak bu sizin için. Yine mi sen deyip burada artık öyle bir sille çakacaksınız ki bu insana üç yüzü birden şamarı yiyecek. Böyle bir durum var. Daha önceden yapamadığınız şeylerin intikamını da bu kavgada, yani daha önceki roundlarda alamadığınız hırsınızı son roundda hepsini birden alarak bu kişiyi knockout edeceksiniz. Bütün kimlikleri gidecek. Gardiyanlığından da olacak, işinden de olacak, rekabet edemeyecek. Üç yüzü, üç maskesi birden silinecek. Küçük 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 böyle nazarlıklarınız var, nazar boncuklarınız var. Dizilmiş etrafınıza. Belki gerçekten böyle şey yapanlar da olabilir aranızda. Nazar boncuklarıyla böyle bir dekoratif bir şeyler, hani belki etrafınızı irili ufaklı nazar boncuklarıyla falan donatıyor olabilirsiniz. Sanki o misal yani. Böyle küçük küçük sizi koruyan şeyler var etrafınızda. Bunlar tabii hani bir takım dostluklar, bir yerlerde yapılan iyilikler, bir yerlerde yapılan iltifatlar, böyle yaptığınız küçük küçük değişik ölçeklerde irili ufaklı güzellikler. Bunlar sizi koruyan küçük tılsımlar gibi etrafınızı donatmış görünüyor ve bunlardan içeri negatiflik giremiyor. Yani güzellikler yapmışsınız, küçük küçük bir şekilde elinizden geleni her tarafa yapmışsınız yani. Evet, burada hanenin ortasında bir Ganesha var. Yani o kadar da belirgin çıkmış ki burada belki siz göremeyebilirsiniz ama ben çok net görüyorum. Ganesha figürü şansın, dönüşümün, yani iyi şansın, dönüşümün hani hayatınızda böyle karşınıza çıktıktan sonra hani bir dönem karşınıza çok çıkıyorsa, özellikle bu resim, görsel bir yerlerde karşınıza çıkıyorsa sonrasında büyük dönüşümler sizi bekliyor demektir. İyi yönde, olumlu yönde artık biraz nasıl diyeyim, kendi ruhsal gücünüzü elinize almanız, kendi öz benliğinizle buluşmanız anlamında özellikle yolunuzu açacak bir sembol. Hane içinde bu çok belirgin ve güzel bir şekilde çıkmış ve bize doğru bakıyor. Yani gözünü görebiliyorum. O yüzden çok güzel ruhsal bir dönüşümün eşiğindesiniz. Daha önce kendinize olan küskünlüğünüz, bakın kendinizi kabul etmediğiniz taraflar, kendinizle barışık olmayan yönleriniz, huylarınız ve kendi ruhunuzla olan bağlantınız, neyi ne kadar istiyorum, belki bunu bile bilmiyorum. Ne istediğimi bilmeyecek kadar kendimi tanımıyorum belki. Ama bundan sonra artık tanımaya başlayacağımın işaretidir. Bundan sonra artık ben kendimi tanısam da tanımasam da ruhum bana kendini zorla da olsa tanıtacak. Ben bunu istiyorum diye ben adımımı ileri de atmaya çalışsam ruhum geri gitmek istiyorsa kendini zorla geri çekecek. Gerekiyorsa ayağımı kıracak, ilerlememe engel olacak.
Burada ruh gücünü eline alıyor artık. Öyle söyleyeyim yani. Siz isteseniz de istemeseniz de artık kendi fıtratınıza uygun olanı yapacaksınız. Kendi yaşam amacınıza uygun bir plan içinde yer alacaksınız. Bilinçli seçiminiz olmasa bile. Evet, canlarım benim, falınız bu kadar. Bence çok güzel çıktı. Özellikle tabak sizin için çok önemli. Şurada o üç yüzü de dedim ya, tek bir seferde knockout ediyorsunuz. Belki bu bile kendi nefsinizle daha önce verdiğiniz, yani Ganesha'yı gördükten sonra bunun böyle olabileceğini düşünüyorum. Daha önce kendi nefsinize farklı konularda verdiğiniz savaş, yenemediğiniz savaş, kendinizin iki ayrı yönüyle belki daha önce nefret ettiğiniz, karşılaştınız ama yenemediniz. Ve şimdi üçüncüde artık kendi içinizdeki üç gölge yanınızı birden, nefsinizin üç sivri yanını birden knockout ediyor olabilirsiniz. Dolayısıyla rahatlayacaksınız. Yani tabak çok güzel çıktı. Canlarım benim, inşallah diyorum. İnşallah bu videoda çok insanın karşısına çıkar. Yani güzel gerçekten, kim dönüşümün eşiğindeyse, kim kendisiyle yeniden bağlantıya geçmeye çalışıyorsa dilerim ki bu güzel görsel zaten çıkacaktır da çıksın inşallah daha çok insanın karşısına. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.